Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Seni ayaklarımla ezerim Galatasaray.
Eyvah, eğer bu Beşiktaş böyle ilerlerse önümüzdeki senede şampiyon olacak. Ayvayı yedik.
Sahip. Sahip bana koş mama yet.
Yol nereye abi?
Kedi mamasına. Ha. Lan Rıfkı ayaklarımı hiç yürüyemiyorum lan. Ha, ayağım kayıyor. Anne, anne beni bir bırakır mısın? Ay beni bırak.
Day 4.
Arkadaşlarım oyun oynuyor, beni bırak anne. Anne. Bırak beni anne, yeter anne. Anne bırak beni anne. Yeter anne, bırak beni, bırak. Oğlum sus bakayım ya. Şöyle sarılıp uyuyalım işte beraber. Beşiktaş bu sene de şampiyon oldu. Anne seni banyo yapmayı bırakır mısın ya? Bir bırak beni, bir bırak ya. Beşiktaş zaten şampiyon oldu. Galatasaray kaybetti ha. Fenerbahçe. Bak hala fırçalıyor bak. O ne ya, o ne ya? Sakalımı mı kesiyorsun benim ya?
2,000 years later.
Afrika'dan mı geldin? Ne oldu? Anlamıyorum ki.